Öklit, turna kuşu, Eflatun kelimelerinden oluşan bulmaca. Şura suresi otuz sekizinci ayet. Ve onlar Rablerine icabet ederler ve salatı ikame ederler ve onlar işlerini aralarında toplanıp istişare ederler ve onları rızıklandırdığımız şeylerden infak ederler. E, ayeti mucibince. Ut melekleri Rabbimizin talebi ile e, Şura otuz sekiz ayeti gereği bizi istişare ile çözümlemeler yapma konusunda eğitmek istemektedirler. Arınma ile ilgili olan tasavvuf odaklı hasbihallerin, yani tasavvuf ve inanç odaklı hasbihallerin bilim felsefe ile desteklenmesini ve daha geniş bir perspektif elde ederek güzel ahlakın temellerinin oluşturabileceğimizi işaret etmektedirler. Uzun mesafeli göçler yaparak yaşamını devam ettiren turna kuşu misali aydınlanmanın evrensel bir ihtiyaç olması sebebiyle sabit, statik bir yaşamı hayal etmenin ötesinde hareketli, mobil bir yapıda olmamızı hedefledikleri kanaati hasıl olmakta. Son olarak da elde edilen çözümlemeler ile nihai bir yaşam modelini devletler ölçeğinde uygulamaya geçerek, uygulamaya geçirerek adaleti soyut bir düzeyden somut bir seviyeye çıkarabilme hedefini ortaya koymaktadırlar diye müzakere etmişim kendimce.
Gönlüne sağlık abi. Yani şimdi.